Aha, televizyon gel onun mesela. Bu ne?
Peki bu erimez mi şimdi?
Kapıdan gir.
Erimez mi?
Yok ya. Erir de devamlı kar basacaklar ya üzerine. Oh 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 oh. Duyan kameracı gel.
Merhaba.
İçeriye.
E, tabii.
Ya keşke lastik, lastikli, lastikli ayakkabı giyseydim ben.
Aha. Birkaç kar topu atın şimdi.
Başkanım çok sıkıyorsun ama bak.
Başkanım, başkanım birkaç kere çekelim içeride biraz kar topu alın.
Evet. Ha, Celal Bey dur bir dakika dur. Havamızı bozma.
Başkanım havaya doğru atsana, kar yağıyormuş gibi olsun.
Ha?
Sıkmadan havaya doğru kar yağıyor.
Hayır, baya baya sert.
Havaya şöyle sıkmadan havaya doğru yerden abi. Yerden şöyle yapsın. Sıkmadan abi havaya doğru atsana, kar yağıyormuş gibi olsun.
İyi mi? İyidir. Üşüdüm vallahi, yeter çekem çekti. Ya çok kalabalık gelmesin arkadaş. Kemal bunu sana <laughs> ha? Ha? Atarsan resmini çıkmaz mı? Evet. Fakat hava da çok müsait. Yani soğuk ama şey değil. Evet. İnşallah yarın e, burada e, karlarla dolu muhteşem bir e, dünyanın en ünlü kayakçıları için hazır vaziyete gelmiş olacak.
Burada çekti.
Ahmet Bey'le konuşurken e, bu fikir ortaya çıktı. E, ağırlıklı olarak tabii ki Ahmet sanırım. Evet.
Ben e, yarın önemli
E, yarın bizim en önemli bayramlarımızdan birisi. E, Ulu Önder e, Atatürk'ün e, kurmuş olduğu, Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının kurmuş olduğu Cumhuriyet'in yetmiş dört yaşında e, ve de bunu farklı bir etkinlikle e, kutlamaktan e, biz gurur duyuyoruz. E, çağdaş Türkiye'ye yakışan e, bir tarzda kutluyoruz bunu.
Başkan kayacak mı?
E, spor ve müzik insanları e, siyasi farklılık gözetmeden bir araya getiren en güzel unsurlardan birisi. Biz spor çerçevesi içerisinde tüm İstanbulluları hangi fikirden, hangi düşünceden, hangi e, gruptan olursa olsun buraya e, dünyanın en ünlü sporcularını seyretmeye ve onları alkışlamaya davet ediyoruz. İstanbul gerçekten bu anlamda bir ilke sahne oluyor. E, dileğimiz bu e, organizasyonların, e, dünya çapındaki bu organizasyonların ülkemizde özellikle tarihi eserlerimiz açısından dünyanın göz bebeği noktasında olan Eminönü'müzde artması. Zaten bizim arzumuz da Eminönü'nün bir tarih merkezi olması, turizm merkezi olması, sanat ve kültür merkezi olmasını arzu ediyoruz. Bu da önemli adımlarından, önemli ayaklarından birisi olacak bu etkinlikler e, bizim bu e, hedefimize ulaşmak noktasında. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Meydanına kar yağdırıyorum abi. He? Yok bugün bugün kar ihmal ediliyor da yarın esas. He, yarın hep beraber gösteriye gelelim.
Bunu bu tarafa atacaklar galiba. Orayı ağzı açmak için.
Evet. Dur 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 dur. Sizler gelmediğiniz için bunlar. Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Hadi.
İstersen oturayım. Fast. Gel gel buradan.
Ben kayayım mı yoksa? Biraz da biz üç saat
Ya çevirdi. Ama dengeli gitmiyor.
Ja?
Titreyerek. Ha durdu durdu.
Niet helemaal de grond op alleen. Daar geeft niet. Lukt jou nu wel. Inderdaad. Ook niet. Zijn met een hele speciale Japanse methode. Methode. Kan maar alleen andersom doen. Nee, je moet het zo blijven goed schuiven. Dat is erop. Lukt dat? Hier daar. Heerlijk slag.
Başkan gitti galiba. Ne? Gitti.